Buna göre G bileşke F'in tersinde on dört kaçtır diye sorulmuş değerli arkadaşlarım. Önce tersini alırız. Bu ne olur? F'in tersi bileşke G'nin tersinde on dört lazım. Şöyle yaparız. Hı. Şimdi önce G'nin tersinde on dördü bulabilirim. G'nin tersinde on dört de arkadaşlar şunu içeri bunu dışarı atıp G'nin tersinde, hatta tersi yapmayayım, bu işaret belki bilenler vardır, türev olur. Heh. G'nin tersinde altı x eksi on eşittir x'e eşit olmuş olur. Benim amacım şurayı on dört yapmak. Burayı on dört yapmak için altı x eksi on eşittir on dört deyip altı x eşittir yirmi dört. X de buradan dört gelir. Bu x benim G'nin tersindeki on dördümdür. Buraya dört yapabilirsin. Ya da şöyle dersin. Şunu on dört yapan x yerine dört. O zaman cevabımız dörttür de diyebilirdin. Aynı şeydir. Şimdi soru bana şunu soruyor. F'in tersinde dört kaçtır diye soruyor. Şimdi şöyle yapacağız hocam. İkinci söylediğim gibi bu sorudaki ikinci söylediğim kısım ne vardı? Dedim ya altı x eksi onu hangi değer on dört yapıyor? dört değeri benim cevabım da. Aynen burada doğru olduğunu düşüneceğim. iki x'in bakın şurasını dört yapan, yani iki x eksi beşin karesi eksi beşi dört yapan x değerini arıyorum. Şuradaki x değeri lazım. Eksi beşi karşıya attığımız zaman iki x eksi beşin karesi eşittir dokuz. Karesi dokuz olan sayılara baktığın zaman ya arkadaşım harbiden üçtür. iki x eksi beş eşittir üç. iki x eşittir eksi beş karşıya attığımız zaman sekiz. X buradan dört gelir dersin. Ya da hocam bu eksi üçün de karesi olabilir. iki x eksi beş eşittir eksi üç deyip eksi beşi karşıya atıp iki x eşittir ee, ne geliyor? iki mi geliyor buradan? Doğru, artı beş olarak geçiyor. iki geliyor. X buradan birdir dersin. E, hangisini alacağım cevap? Bak ne diyor? üçten sonsuza tanımlı diyor. X bir olabilir mi o zaman? Hayır. En küçük üç olması lazım. dört olacak o zaman cevabımız burada D şıkkıdır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Güzel bir sorudur. Soru yetmiş birde bu şekilde halledilir. Ee, önce şöyle yapalım. G A'yı bulmaya çalışalım. G A. G A'yı şuradan yararlanarak bulabilirim. Diyorum ki hocam buraya A'ya eşitleyeyim. O zaman x eksi üç eşittir A. X gördüğüm yere de A artı üç yazdığım zaman G A'yı bulmuş olurum. Peki bu neye eşit olmuş olur? Şurada x gördüğüm yere A artı üç yazarsam A artı üç eksi ikiden A artı bir olur değil mi? G A'mız A artı bir eşit olmuş olur. Şimdi f'in tersinde A artı bir neye eşitmiş? Eksi yediye.
Bakın şunu içeri şunu dışarı attığımız zaman f'in tersinde eksi yedi neye eşitmiş hocam? A artı bire eşit olmuş olur. Yani bir ifadede mesela şöyle düşün. Fx eşittir y dediğimiz zaman y'yi içeri x'i dışarı attığın zaman tersine olmuş olursun. E bir fonksiyonun tersini de deki içerideki ifade dışarı, dıştaki ifade içeri aldığın zaman tersinin tersi kendisine eşittir. O yüzden f eksi yedi a artı bire eşit olmuş olur. Şimdi sen şuraya eksi yediye eşitler misin? Eşitleyelim. iki x eksi bir eşittir eksi yedi. Eksi biri karşıya attığımız zaman iki x eşittir eksi altı olur. X de buradan eksi üç gelir. He, şimdi sen yukarı götüreceksin. X görünen yere eksi üç yazacağız. üç çarpı eksi üç artı yedi. Hatta bu ne eşittir? Direkt a artı bire eşit gibi düşünebiliriz. Çünkü f eksi yedi a artı bire eşit. Burada f eksi yedi zaten. üç çarpı eksi üç eksi dokuz yapar. Eksi dokuz artı yedi ne yapar arkadaşlar? Eksi iki yapar. Artı bir bu tarafa attığım zaman eksi üç eşittir a olmuş olur. A ne geldi o zaman? Eksi üç geldi. Çünkü şurası eksi iki yapıyor. Burası eksi iki olması için a eksi üç olmalı. Bu noktada cevabımız A şıkkı olacaktır. Doğru yapan arkadaşları tebrik ediyorum. Harikasınız. F'in tersini ve bileşkeyi bence de çok iyi anladın. Soru yetmiş üç. F ve G fonksiyonları tanımlı olduğu aralıklarda birebir ve örtendir. Buna göre F artı G iki kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Önce ne yapacağım? G ikiyi bulmam lazım. G ikiye bakalım. G ikiyi bulmam için buradaki herhangi hangi x değerini sağlamam lazım değerli arkadaşlarım? X gördüğüm yere bir bölü iki yazmam lazım. Çünkü bakın iki x artı bir eşittir iki. biri karşıya attığım zaman iki x eşittir bir. X de buradan bir bölü iki gelir. Demek ki arkadaşlar G iki neye eşitmiş? Fx'e. Yani x gördüğüm yere bir bölü iki yazdığım zaman f bir bölü iki eşit. He, yukarıdan ben f bir bölü ikiyi bulursam bu benim G iki değerim olmuş olur. Tamam. Bakın şuna dikkat edin. Bu ifade F O G iki demek değildir. Bu F iki artı G iki demektir. Ha, onu da karıştırmayalım ha. E sen G iki bulmuş oldun. G iki ne? F bir bölü iki. Tamam, aman diyeyim dikkat et. Aman diyeyim soru gider. Şimdi arkadaşlar şu x bölü x eksi biri içeri, bir bölü x'i dışarı attığımız zaman f x bölü x eksi bir neye eşit olmuş olur? bir bölü x'e. Sen şurayı önce bir ikiye eşitle f ikiyi bul, sonra bir bölü iki eşitle bir bölü iki bul. iki yapabilmek için arkadaşlar içler dışarı çarpımından x eşittir. Şöyle yapalım. X bölü x eksi bir eşittir iki değil mi? Heh. Ne olur? iki x eksi biri karşıya attığımız zaman x eşittir iki x eksi iki olmuş olur. Yani x eksi birin iki katını aldım. Eksik e, ne yapalım?
Eksi iki bu tarafa atalım. iki olsun. X'i bu tarafa attığımız zaman x eşittir iki. Güzel. Demek ki f iki'm bir bölü ikidir. X gördüğüm yere iki yazdığım zaman bir bölü iki oluyor burası. Güzel. Diğer taraftan f bir bölü iki bulmaya çalışalım. X bölü x eksi bir eşittir bir bölü iki. İçler dışlar çarpımından iki x eşittir x eksi bir olur. X eksi bir ile birin çarpımı x eksi birdir. Ee, x'i bu tarafa atalım, x olur. E, artı x karşı eksi x olarak geçer. X eşittir. Buradan eksi bir gelir. Eksi bir yazdığımız zaman bir bölü eksi bir, o da eksi birdir. Demek ki bir bölü iki artı eksi bir haline gelmiş olur. Eksi bir ile bir bölü ikinin, yani eksi bir ile yarımın toplamı ne olacaktır arkadaşlar? Eksi bir bölü iki yani eksi yarım olacaktır. Bu noktada cevabımız beş şıkkı arkadaşlar. Sakın bunu fog iki ile karıştırmayın. Bu şöyle gösterdiğim gibi f iki artı g ikidir. G iki de f bir bölü iki eşit olduğu için sorunun bu kısmına geçmiş yapmış olduk. Dik koordinat düzleminde f ve g fonksiyonu grafikleri verilmiştir. Buna göre bu değer kaçtır diye sorulmuş. Bakın bileşke g eksi ikiyi bulalım. X görünümü eksi iki yazdığım zaman G'de beni şurada bir değere götürmüş değil mi? Tam da şu noktada. Şurada bir değer. Bilmiyorum, t diyelim arkadaşlar. F'in tersinde t lazım bana. F'in tersinde t demek arkadaşlar. Hangi f'teki değer için t'ye ulaşıyorum? Eksi iki değil mi? Bakın f'te eksi iki vermişim, t'ye ulaşmışım. Demek ki buranın cevabı eksi iki gelir arkadaşlar. Çünkü bakın f eksi iki t ise bunu içeri bunu dışarı attığımız zaman f'in tersinde t eksi iki olmuş olur. Bilmediğim için oraya t dedim bu arada, onu söyleyeyim. Yani soruda bulmamız gerekirse buluruz. İlk kısım eksi iki geldi. Şimdi gof eksi beşe bakalım. Önce f eksi beşi bulacağım. Önce içten, önce dıştan gidiyorduk. F eksi beş. X eksi beş verdim, verdiğim zaman f de beni altıya götürmüş. Demek ki cevabım altı geldi. Şimdi bana g altı lazım. X'e altı verdiğimde G'deki karşılığı beşmiş. G altı da beş. O zaman bunun değeri eksi iki artı beşten harbiden üç olarak geldi arkadaşlar. Çok rahatlıkla soruyu çözdük. Umarım mantık anlaşılmıştır. Demek ki illa şuradaki değeri bulmamız gerekmiyormuş. Tamam. Olayı bildiğimi tıkır tıkır ilerliyoruz inşallah. Sabit fonksiyon ve g birim fonksiyon. Şimdi sabit fonksiyonsa fx eşittir c gibi bir değer diyebilirim. G birim fonksiyonunda da içi neyse dışı g eksi x eşittir. Şimdi fog'a bakalım. Fog x'e bir bakalım. Fog x ne demektir? F içerisinde gx demek değil midir? Güzel. E, gx'im de x'e eşitti. E, şuraya da kocaman x yazalım. E, fx neydi? C'ye, yani sabit sayı eşitti. Demek ki neymiş? Sabit fonksiyonmuş. Çünkü fx sabit fonksiyonu zaten. Hatırlayın, f sabit fonksiyonu diyor. Yani fx eşit olduğu için sabit fonksiyon. Fx eşit olmasının sebebi de g'nin birim fonksiyon olmasından kaynaklı. Gof'a bakalım. G içerisinde fx.
Fx'im ne hocam? C'ye eşit demiştik. Burası C. E, G C ne? Yani G'deki G fonksiyonunda C değeri nedir? İçine ise dışta o birim fonksiyon kendisine eşitti. Yani C eşit. E, C ne bizim için sabit sayı değil mi? E bu da sabit. iki de doğru. F bileşke G'nin tersi. Şimdi arkadaşlar birim fonksiyonun tersini de alsanız, yani bunu içeri bunu dışarı attığımız zaman G'nin tersinde x yine x eşit olmuş olur. Yani burası ne olur? Şunu bir kez daha göstereyim. Şöyle f'in içerisinde G'nin tersinde x. Bu zaten x demek. E sonuçta yine fx kaldı. E, fx'im de c'ymiş zaten. Demek ki cevabımız E şıkkı olmuş olacak.